Şu an geçelim ya. Sandığımıza geçtik. Açayım mı abi?
Aş aş aş.
Hadi bir onlu yapalım. Ananısının ne kabı ne? <laughs> Ama süresi sürekli verdi. Vakitlik verdi. Hadi. On. Oy, molotof ne tek attım. Çok iyi. Hadi arkadaşlar. Ne vermiş? Hadi. Anasının ne ka? Çok iyi.
Oo güzel güzel.
Ebadi ay damalası Palnoru diyor. Çok iyi. Kapattık. Hadi devam. Hadi devam. Yeter artık. Aha, kaskası da aldık.
Hmm, güzel.
Uy, çok iyi.
Oo, güzel.
Ay damalası başlayı diyor. Eyvallah. Kesene bereket Yakup. <clears throat> Anasının ne ka? <laughs> Ay işki müce mücevheri diyor. <laughs> Eyvallah. Hadi arkadaşlar, hadi tıklayın tıklayın. Hı hı. Bir daha basalım, müşavir için başa, basalım. Hadi. Müşavir şansına bakayım. Hı hı. Vermedi. Daha. Eyvallah, beğendiğin için teşekkür Rabiş. Hoş geldin abla. Ne haber? Tamam, senin için bir onlu basayım. Ama şanssız. Şanssız. Yeter artık. Allah aşkına yeter. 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 Vay, bu ne? Üç tane tekrar tekrar verdi.
Oo, oo güzel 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 güzel.
Üç tane tekrar tekrar verdi.
Oo, çok güzel vermiş.
Hı hı. Eyvallah, takipçiler için teşekkür ederim. Kayıp için on tane geçsin. Hadi bakalım. Kayıp. Cenabet misin <laughs> bu Ramazan günü de? Hı. Bu ne? Aile ilişki mu mücevheri. Eyvallah, takipçiler için teşekkür ederim. Takipçilerim için on Ay be. Aka nimasi mavalaqa açquchma bu?
Almashtiradigan narsa.
Hı hı.
Ha, almashtiradigan narsa. Aş muhim, aş aş chiqarib chiqish kerak.
Hı hı, tamam. Bir tane kıyafet var. Allah aşkına bir tane kıyafet var.
Hı. Kıyafet.
Başka bir şey istemiyorum. Ay çok güzel. Bu bunu verdi. Malzemeler. <clears throat> Hadi bakalım. Hı hı. Çok iyi. Hadi ver. Aslan parçası. Hadi ver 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 ver. Ver artık. Ya kahraman maning gap qilolmaydigan qilib qo'ya Allah aşkına. O joni. Yama içimni siqyapti ya.
<laughs>
Hı hı. Çok iyi. Hadi ver. <clears throat> Eyvallah, beğendiğiniz için teşekkür.
Kıyafet.
İlfat abi için bir tane onlu gitti. Hadi. Hı hı. Çok iyi. Ver artık ya.
Assalamualaikum. Ben.
Aleykümselam. Eyvallah, beğendiğiniz için teşekkür ederim. Alayım mı? Aldım. Hı hı, çok iyi. Hadi ver. Hadi. Hiçbir şey vermedi. Şu iki tane. Ya Xudo haqqi ayda qilyapsan-chu qahramon, qilalaysan sen.
Oo, güzel tek çıktı mı bu?
Hı hı.
Güzel.
Tek tekte çıktı aynen.
<clears throat>
Eyvallah keyif senin şansın için. Hı hı, şansın yokmuş bu arada. Çok iyi. Neyse sıkıntı yok beyler. Hadi be ver artık. <clears throat> Hadi ver artık. Bir daha kolay gelsin. Eyvallah. Ergün senin için bir tane basayım. Hı hı, şansımız yok bu arada. Bu ne? altı, üç. Toplam kaç tane gidiyor?
Aç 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 aç. Karma onu bu. Aç aç aç.
Tamam açayım. Neyse.
doksan dokuz, on iki, on dört, on dört tane lazım.
Aleykümselam. Çok iyi. Bir daha abi. Tamam. Senin için bir daha. Hadi.
Hı hı. Şimdi on bir oldu. Hadi be. Hadi be. Çok iyi.
Kıyafetten bir tane verse.
Bir tane kıyafet var Allah aşkına. Bir tane, bir tane kıyafet var. Bir tane kıyafet var. Yetmez abi, yetmez. Benim şansım, şansım var. Tamam. Kevuk için. Hadi bakalım şansına. Eyvallah senin şansın. Uy! Şansın. <laughs> M iki yüz verdi.
Nasıl verdi?
M iki yüz kırk dokuz. Çok iyi. Hı hı, bu da verdi. kırk bin ucu gitti anasının ne ka yok şimdi kalan kaç ucu on iki kalmış. Merhaba merhaba Elif, hoş geldin. Hadi Elif için on tane. Hı hı. Güle güle. Oy. Hı hı, başka bir şey istemiyorum arkadaşlar. Lütfen şu kıyafet ne var? Başka bir şey istemiyorum. Şu kıyafet ne var? Allah aşkına şu kıyafet ne var? Hı hı, on dörtte yetiştik abi. Ne yapacağız? Buradan alayım, alayım mı?
Alayım mı? Hmm, tamam.
Aha, şunu bir, altı, üç, altı, üç, dokuz, on,
Altı, dokuz tane geçecek.
on bir, on, on bir gidiyor. Al parayla.
Yok. Altı, dokuz, on. On tane geliyor.
A, miyada bir materyal barkan, materyalni mevtiliye kataylıgın.
Ha, tutuşa dört tane materyal alsan olur onu.
Hmm, tamam. Hadi aldık bu arada.
Lekin
Hı hı.
açmam sen. Apollo'ma
Ya almadım dahi. Açayım mı ya?
açmam sen.
Açayım mı?
Hiç bak agar ne bo'lib qolsin. Qog'ini material emas.
Tamam neyse.
Kaç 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 bas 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 bas.
Tamam açtık. Yeter artık yeter. Hadi. Hadi.
Hı.
Hadi. Bakalım bu arada. Hadi. Vermedi anasını satayım. Vermedi. Ver artık. Ver artık. Hı hı. Ver artık. Vermedi. Aka yerim kaldı. Qanday qilay? Yeni basayım Ya oldu mu?
Tamam tamam. Ya basma basma.
Tamam.
<laughs> Bo'ldi.
Vermemiş. Adam istemiyor. Ne bu heyecan be.
<laughs>
Aynen ne yapacağız? Şu kıyafetini bayağı istiyorum ama bayladım.
Tamam.
Yemin ederim bayladım bu kıyafeti. Bak bak. Emojisine bak. Hı hı. Bak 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 bak.
Hmm. Tamam neyse aldım. Al şunu be. Çok iyi. Tamam. Vay be. Rabiş. Vay be. <laughs> Şunu da bir al.
<laughs> Mübarek olsun.
Bakalım. Vay be. Hı hı.
Ha, emojini aldım.
Şu emojisini bir alayım. Hadi. Hı hı. Şu en fazla altı diyor. Benim kaç tane? altı, altı tane öteyim hakka. Hı hı.
Hı hı.
Aldık.
Başka narsa yok mu? <laughs>
Aha, çok iyi. Şimdi tamam arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bakacağız. Yapacak bir şey yok. Hadi be. Bak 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 bak. Uy. Ne kadar güzel. Şu çantaya hangi çanta bu mu? Hı hı. Yüzününki de geldi bana hey. Yoksa bu bence. Bu mu? Uy, bu da da güzel.
Yok. Biraz yukarı çıkarsana. Yukarı yukarı. <clears throat> He he he. Ortası ortası yürek var ya. Yok çok çıktı.
Hı hı, bu mu? Aynen bu.
Yok. Bu he he bu yürek. He he bu bu bu.
Aynen. Uy, çok sevdim seni. Eyvallah, sevdin. Sevdin mi beni? Bakalım sevdin olsan bir takip et.
<laughs>
Teşekkür ederim. Hay be, kaska ne?
Kaskası kaskası.
Kaska ne?
Hı. Hı. Hı.
Hı hı, şu aşağıdan inmek için eyvallah. Eyvallah. Kevuk. Takipçin için teşekkür ederim. Hadi arkadaşlar, takip etmeyenler sol üstünden takip edin. Kaskı. <laughs> Ay, emojisini bakalım şu an. Hadi. Hı. Ne diyorum?
Öýüni saňa bersek işimiz düşermi hareketine?
He işte bakın ya.
Ne deysen?
Dur
Öýüni
Avazın pek pes. Ulgurak yapla.
Öýüni saňa bersek hareketini işimiz düşermi?
Eyvallah. Hadi be. Hı hı. Gördüğünüz gibi.
Aa.
Oy. <laughs>
<laughs> Mübarek olsun. Güzelmiş.
Hepinizi öptüm arkadaşlar.
<clears throat>
Ma M iki yüzünü götürsek bo'ldi aka, qaqavchilig'i.
Ha. Ha, biz uni yana bize qaçilab bo'ladi ketlaydi. <clears throat> Bıraklaydi.
Hozir qancha talba to'xtab turing aka. To'rt seviya bo'lsin chiqarib qo'ysak bo'ldi.
Bu
Yetmezmi?
M ikki yüzningki vurma effekti bor ekan-ku.
Vurma effekti bor ekan shu. M iki yüz neredesin? M iki yüz. Lan buradan bakayım. Buradan bir bakayım. Hadi on iki tane, beş tane, dokuz tane, dokuz, on üç. Aka to'rt seviyaga yetdik. To'rt seviyaga cho'zim ko'tarib qo'yaylik.
Tamam.
Hadi. Aha. iki oldu. Şimdi üç oldu. Çok iyi. Şimdi dört oldu. Çok iyi. Hadi iki tane materyal lazım. Masan doksan bir iş gücüne açıp bakıl ya. Vermez mi?
Mas maskara iç.
Ya maskara değil bence şu bu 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 bu. Eyvallah takipçiler için teşekkür ederim arkadaşlar. Ben hiç baklayayım.
Tamam.
Hadi.
<clears throat>
Bu benim için. Hadi bakalım. Arkadaşlar. <clears throat> Hay bu ne? Müşavir için. Hay hay yeter. Yeter artık yeter yeter. <laughs> Sakin ol lan.
Kiyimni belgili olmam da, bizge belgili olmam da kiyimni.
Ee, sevettirin. Bilmiyorum abi. Hani, hadi yeter artık. <laughs> Bana sadece çöp <laughs> poşet diyor. Uy, materyal geldi. Bu ne?
Kaç.
Malzemeler gelmiş. Çok iyi. Hadi. Hadi ver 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 ver. Bayağı istiyorum seni. Hadi. Aha, daha geldi. Çok iyi. Rabiş olur bana ver. Olur bana ver. <laughs> Tamam. Bakalım Rabiş. Bu ne? Hadi. Tamam yeter. Yeter artık. Hadi. Her kıyafet çık. Oha! Dört tane verdi. Dört tane verdi. Bu şans bu ne?
Bu
Şans ne?
onu onu iç- iç- içinden içinden alalaysan yani.
Ha, to'xtab turing aka, yana bir nimani besib.
Gönder diyor. Şimdi şu an yedi tane yedi tane basmam lazım. yedi tane. Hı hı. altmış bir. Ah be. Bu iki.
Yok basma bunu birden birden basma chiqadi.
Ya ucu kalmadı ama doksan dört olgan yani altını basıyorsak oldu.
Ee.
Hay.
<laughs>
Neyse. Neyse. Şansımı bakayım. beş tane. Son beş. Allah aşkına. Son beş. Son beş yetişmedik ya. Son dörtü kaldı. Neyse. Şu İlfat abi senin için açayım. Hadi bakalım. Ne veriyor? <laughs> Yeter artık lan, yeter. <laughs> Boya verdi boya. <laughs> Neyse. Şunu şey yapalım. Hı hı. Vurma. Bu ne? Hı hı, beş seviye yaptık. Çok iyi oldu dedi. Hı hı, beş seviye yaptık.
Ha,
Tamam. Şimdi bu ne? Bu ne? Hı hı, tamam, çok iyi. Nerede lan bu? M iki yüz. Al şunu. Al işte be. Tamam.